Şöyle ben size çok basit bir örnek vereyim. Şimdi Almanya'da Medeniyetler Müzesi var. Deutsche Museum, tamam mı? Oraya gidersiniz. Mesela Orta Çağ'da kim ileriydi? Usturlap'tan tut, baruttan tut, matbaadan tut, efendime söylemeyeyim. Hatta o şey otomatik bir şey abdest alma ayet şeyinden tut, şey makinalarından tut. Adamlar birebir benzerini yapmışlar bazısının. Bazısını da İslam dünyasından, Bağdat'tan, şuradan buradan almış götürmüşler. Bağdat pili bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Uçan halı bunlar gerçek. Neyse. Medeniyetler Müzesi'ne baktığınız zaman Orta Çağ'da Avrupa'nın hiçbir şey yapmadığını görürsünüz. Yeni çağda bunlar nasıl oldu da Fatih'ten sonra hızla ilerlediler? Şöyle. Adamların nüfusu arttı. Nüfus artınca zenginlik arttı. Zenginlik artınca düşünmeye, yapmaya fırsat buldular. Biz bu fırsatı bulamadık. Niye? Nüfusumuz azdı. Hani ben bunu bir daha söyledim. Çinli bir profesör şeye katılmıştı Alman televizyonuna. Şey soruyor spiker. O zaman Çin bu kadar şey yapmamıştı. Gelişmemişti ki adamlar şu anda her şeyi üretiyorlar adamlar. Helal olsun.
Evet.
Her şeyi üretiyorlar. Dedi ki Çinli profesör dedi ki ya siz niye demokrasi, demokrasi, demokrasi falan deyince dedi ki sus terbiyesiz. Biz barutu mu sizden öğrendik? Matbaayı mı sizden öğrendik? Buharlı treni mi sizden öğrendik? Buharlı treni Marco Polo diyor ki şeye gittim Cücühan zamanında Çin'e çocuklar buharlı trenlerin maketiyle şeylerde bahçelerde oynuyordu. Marco Polo'yu açın okuyun. Mesela Evliya Çelebi'de şeyler Afrika'ya gelince bu İspanyollar ve şeyler nedir o? Portekizliler, müsteşrikler Afrika'ya gelince bizim fabrikalara bakıyorlar. Fabrika abi fabrika suyla çalışıyor. Yani bunlar buharla çalıştırmış, bir de suyla değirmenle çalıştırmış. Suyun diyor ki suyun ağzına şey kurmuşuz. Şeker fabrikaları. Buradan pancarı koyuyoruz veya şeker kamışını koyuyoruz. Evliya Çelebi de anlatıyor bu. O bir taraftan şeker olarak çıkıyor. Bu Portekizler diyor buna aval aval bakıyorlar. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz?